Ah, okula geç kaldım. Merhaba Kaan bebek.
Merhaba.
Ödev neydi acaba? Bana söylesene, ben bilmiyordum da.
30 30 30.
30 30 30 mu? Ama ben bilmiyorum.
31.
Tamam, arka taraf çok güzel.
Bir bir.
O zaman sen git.
Üç.
Merhaba öğretmenim. Öğretmenim ben parmak kaldırıyorum. Öğretmenim 5 kere 5 ben biliyorum. Kaan bebek bilmiyor.
5 5 5.
5 kere 5 değil bir kere Kaan bebek.
5 ya.
5 kere 5. Ha ha söylüyorum. Evet kuzum. Söylüyorum o zaman öğretmenim. 5 kere 5 35. Yanlış. Niye yanlış ya? Ha 25. Evet.
25.
Kaan bebek sen gidiyorsun. Hadi bakalım. Görüşürüz öğretmenim. Biz eve gidiyoruz. Oh. Gitmedim. <coughs> Eşyamı unutmuşum. Aldım. Gidiyorum. Kaan bebek gel buraya. Kaan git. Ben çekeceğim. Evet, gördüğünüz gibi sandalyenin üstündeyim. Biraz şöyle geleyim de sandalyeye. Kaan biraz git.
Oy,
Sandalyeye geliyorsun. Evet, nasıl?
Sandalyeye oturdum.
Nasıl gözüküyor? Ah! Ah! Sandalyenin önüne düştüm.
Senin mi acıdı?
Evet ya, bacağım acıdı. Kaan çık oradan. Kaan git.
Burası okul. Burası okul mu? Okul mu burası?
Evet, şöyle oturayım ben. Bugün de dersler çok iyi. Evet ya, bugün bayağı artı aldım ben, değil mi Kaan bebek?
Evet.
Gel Kaan bebek sen de yanıma.
Sen de annene.
Hadi sen de otur benimle birlikte. Gel dans edelim birlikte, gel. Gel şöyle. Bu da da ba da. Zıplayalım, hoplayalım. Ya!
Ya.
Dur. Ya!